Leaving you when you don't want you.
Merhaba arkadaşlar, Oyun Durağı'na hoş geldiniz. Ben Caner ve bugün sizlerle birlikte İnternetten Nasıl Oyun İndirilir adlı videomuza hoş geldiniz. Oyunu indirip torrent'e aktarıp oyunu internetten indirmiş olacağız arkadaşlar. Ama ilk önce uTorrent'e gerekiyor. uTorrent uTorrent. İndir. Torrent. Dım, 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 dım. Evet. Uploading. Bu torrent indiriyoruz arkadaşlar. İsterseniz gezginlerden, isterseniz tam indirden, isterseniz de Softonic'ten indirebilirsiniz arkadaşlar. Gezginlerden indirirseniz belki daha iyi olur. Size kalmış o. İndirdikten sonra arkadaşlar hangi torrent oyunu seçelim? Yeni çıkan PES 2015'i seçelim. 2015 torrent. Abi yine yanlış oldu. Torrent. Evet. TC PES 15 gördüğünüz gibi burada. İnternetten oyun indirmek aslında kolay arkadaşlar. Ya interneti ben açtım. İlk giren siteye giriyoruz arkadaşlar. Torrentoyun.com. Hemen şuradan linki kopyalayalım. CTRL-C. Evet arkadaşlar, aşağı doğru iniyoruz. İçinde indirdiğimiz dosyanın içinde, dosyaların içinde yani crack dosyası da vardır arkadaşlar. Oyunu crack yapmadan girerseniz oyunu direkt Steam'e atıyor. Steam'in demosunu atıyor yani. PES 15, yani Steam'deki PES 15'in demosunu atıyor.
Hayaksi mayaksi falan yazıyor orada. Bunda minimum sistem gereksinimleri falan var. Fragman, Launch Trailer. Evet, bizim işte asıl istediğimiz yer burası arkadaşlar. Buna basıyoruz. Bak, şunları kapat. Evet, bastınız, bak bastık. Evet, gördüğünüz gibi aşağıda inmiş bulunmakta arkadaşlar. Torrent dosyası halinde iniyor. Torrent dosyası halinde inmezse, Mediaget dosyası halinde inerse arkadaşlar şöyle yapın. Torrent dosyası halinde indiğini düşünün. Sağ tık yapın. Birlikte aç deyin arkadaşlar. Buradan torrent'i seçin. Torrent seçin. Tamam deyin. Direkt zaten torrent'e öyle yönlendirecek sizi. Bu gelen soruya evet diyoruz arkadaşlar. Ben indireyim. Torrent attı. Torrent attı ama kapattım ben torrent. Evet, torrent yükledi. Evet diyoruz arkadaşlar bu gelene. Sen şuradan kalksam. Evet dedikten sonra karşınıza bir ekran gelecek. Neyse, ben şunu kaldırayım en iyisi şuradan. Böyle tam yapayım. Tamam deyip şuradan kalksın, bu torrenti kapatayım. Evet, buna tıkladınız arkadaşlar. Evet, böyle bir ekran geliyor arkadaşlar karşınıza. Burada nereye kaydedeceği, bu iki dosyayı nereye kaydedeceğini söylüyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Burada da torrentin ismini değiştirebilirsiniz. Yani burada böyle yazdığını silip Pes 2015 yazabilirsiniz. 2015 yazabilirsiniz vesaire vesaire. Şuradan ben PES 2015 yazayım. Tamam diyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi indirme başlıyor. 5.96 GB bir boyutu var. Ortalama benim internet hızım 500 civarı bir şey. 500 kilobayt bölü saniye miydi neydi? Öyle bir şey. Ben ne kadar 3-4 saatliğinde size bağlı arkadaşlar. İndikten sonra nereye indirdim? Açıyoruz ve gördüğünüz gibi burada bir disk yansıması dosyası var arkadaşlar. Saat 12 saat yapıp birlikte aç diyoruz ve WinRAR arşiv diyoruz arkadaşlar. WinRAR arşiv dediğimizde şu Pex'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu aşağısı doluyor. Bekleyelim mi ki? Ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. Sonuna geldiğimde devam edeyim. Boşuna bekletmeyeyim sizi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. WinRAR işlemi, yani oradaki WinRAR'ın içindeki setup işlemi tamamladıktan sonra gelen soruya evet diyoruz, yani çalıştır diyoruz. Gelen soruya evet diyoruz arkadaşlar.
Bundan gördüğünüz gibi bir tane daha bir şey var. Onu da tamam diyoruz. Ve şimdi setup gelecek. Hop. Evet. Buradan nereye kuracağınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Next. Next. Install. Install dediğiniz an yine başlayacaktır arkadaşlar. Dosya indikten sonra ise oyunun kurulu olduğu yeri açın arkadaşlar. Hemen açayım. Yerel diskte 15. Problem Soccer. Evet, gördüğünüz gibi şu an böyle arkadaşlar. WinRAR'ın içindeki crack dosyasını açın arkadaşlar ve içindekilerini kopyalayıp buraya yapıştırın. Oyunun kurulu olduğu yere yapıştırın arkadaşlar. Ve ondan sonra artık oyununuzu oynayabilirsiniz. Yani crack'inizi de yapmış olacaksınız. Ama oyun indirdiğinizde Türkçe olacak arkadaşlar. Hop, şunu hemen geçelim. Oyunun Türkçe'ye çevirmek için Google'a giriyoruz. Evet. PES 2015 Türkçe Yama yazıyoruz arkadaşlar. Türkçespiker.com'un PC için Türkçe dil dosyası yapmıştı arkadaşlar. Türkçespiker.com'a giriyoruz. Türkçespiker.com'a girdik arkadaşlar. Aşağı iniyoruz ve PES 15 PC Türkçe dil dosyası indir diyoruz. Ben şimdi yeni sekmede açayım. Evet, Zip Share'dan indireceksiniz arkadaşlar. İndirme ekranı gelsin. Nerede indireceğinizi de göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çevre indirme ekranı geldi. Download Now'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yani şimdi indire tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman WinRAR dosyası inecektir arkadaşlar. WinRAR dosyası indikten sonra nerede? Evet, bu ben bunu nerede WinRAR'ı sildim. Evet, WinRAR'ı buraya çıkartın arkadaşlar. Şimdi data çıkan Pro Evolution Soccer 2015 Türkçe dil dosyasını açın. Datayı da açın. Datanın içindeki Türkçe bunu toplayın. JPEG dosyasını kopyalayın arkadaşlar. Oyun kurulu olduğu yine bir yeri bir kere daha açın. Dataya girin ve onu içeri atın. Ama burada bunun aynısı olacak arkadaşlar. Türkçe JPEG dosyasının üstünde ve altında US de olacak arkadaşlar. İkisini silin. İkisini silin. Artık bundan sonra oyununuz Türkçe'de olmuş olacaktır arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Yardımcı olduysam sevinirim.
Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Videoyu like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve videoyu iyi güzel bulduysanız videonun altında da yorum yapmayı unutmayın. Ama sizden ricam şu, kötü yorumlarınızı kendinize saklayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ne yapayım? O kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.